Uluslararası Müslüman Topluluklarla Dayanışma Vakfı ile Diyanet Akademisi Başkanlığı bir dizi ilmi akademik çalışma yapmak üzere işbirliği protokolü imzaladı. Bu çerçevede ilk olarak Haziran ayı itibariyle başlayan Umre ibadetiyle birlikte öğrencilere yönelik Arapça öğretimi programı gerçekleştiriliyor.
مراسم استقبال الطلاب الجدد، مراسم حفل الختان.
Bu programla birlikte öğrenciler umre yaparken aynı zamanda pratik Arapçasını geliştiriyor. Hafta içi günlerinde öğrenciler 5 saat pratik Arapça dersi alıyor. Diğer zamanlarda ise saha uygulamaları ile Arapçasını pekiştiriyor. Planlanan vakitlerde ise hem umre ibadetini hem de ziyaretlerini gerçekleştiriyor. İlk defa yapılan Umre ile birlikte Arapça öğretimi programına Konya ve İstanbul başta olmak üzere farklı şehirlerden 124 öğrenci katılıyor. Ayrıca bazı öğrencilerin velileri de umre yapmak için çocuklarıyla birlikte programa katıldı. Böylelikle 219 kişilik grup Mekke'deki programına devam ediyor.